Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, şeytan asla Allah Azze ve Celle'yi inkar etmemiştir. Yani onun varlığını asla inkar etmemiştir. Nasıl etsin ki zaten? Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle ile birebir konuşması zikredilmiştir şeytanın. Peki neden kafir diyoruz biz bugün şeytanı? Sonuçta şeytan Allah'ın varlığını inkar etmedi. Hatta bugün biz insanların bile tümünden daha emindir Allah Azze ve Celle'nin varlığı konusunda. Böyle Allah inancı olan bir varlığa neden kafir diyoruz biz? Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ı yarattıktan sonra tüm mahlukata ona secde etmesini emretti arkadaşlar. Şimdi şeytan o zaman üstün bir varlık. Mevki sahibi, ilim sahibi. O ne yaptı bu emir karşısında? Halakteni min nar ve halaktehu min tin. Bakın ayette diyor ki şeytan, beni ateşten yarattın, onu ise topraktan yarattın. Allah'ın yaratıcılığı noktasında bir şüphesi yok şeytan demek ki arkadaşlar. Şeytanı kafir yapan Allah'ın belirlemiş olduğu bir hükme karşı kibirlenmesi ve ona itaat etmemesidir. Demek ki Allah'ın varlığını kabul etmekle veya Allah Azze ve Celle ile birebir konuşma şerefine bile erişmekle bir kişi Müslüman olamayabiliyormuş. Biz buradan neyi anlıyoruz peki arkadaşlar? Bir kişi Allah'a inansa da, hatta Allah Azze ve Celle ile birebir konuşmuş bile olsa, onun vermiş olduğu bir hükme itaat etmek yerine bu hükme karşı kibirlenip farklı bir hüküm ortaya koymasıyla bir kişi ne oluyormuş? Kafir oluyormuş. Şimdi siz şöyle bir düşünün arkadaşlar. Allah Azze ve Celle'nin varlığını kabul eden fakat onun verdiği bir hüküm varken yerine farklı bir hüküm ortaya çıkartan ne kadar insan var bugün günümüzde? Yani örneğin Allah Azze ve Celle diyecek ki hırsızın elini kesin. Şimdi ben size soruyorum. Günümüzde böyle ceza olmaz. Biz bugün insanların ellerini kesemeyiz. El kesmek çağa uygun değil. Bunun yerine hapis cezası daha uygundur diyen ne kadar insan var arkadaşlar bugün? Peki şeytan bundan fazlasını mı söylemişti? Beni ateşten yarattın, onu da topraktan yarattın. Bu gerekçeden dolayı ona secde etmeyeceğim dedi şeytan. Şeytanın yapmış olduğu bu fiil ile günümüz insanlarının yaptıkları arasında ne fark var arkadaşlar? Nasıl ki bir takım gerekçeler öne sürerek onun verdiği hükme isyan etmekle şeytan kafir olduysa, Aynı şekilde Allah'ın insanların yönetimine dair vermiş olduğu hükümler dururken bir takım gerekçelerle bu hükümlerin dışında farklı hükümlerle insanları yönetmek de şeytanın fiilidir ve bu fiil kişiyi kafir yapar. Nasıl ki kulluk bilinciyle namaz kılıyorsan, aynı kulluk bilinciyle de Allah'ın hükümleriyle insanlara hükmedeceksin. Namazda Allah'a kul olup yönetimde insanların ilahı olmaya çalışmak kafirliktir arkadaşlar. Çünkü şeytan da Allah'ın hükmüne muhalefet etmeden önce ona kulluk ediyordu. Onun o güne kadar yapmış olduğu kulluğu haşa Allah'a isyan etmesini gerektirmezdi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.